Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün biraz rırrlı konuştum. Buradan bütün arkadaşlarıma sesleniyorum, şu oyundaki adamın dibisiniz. Kızlar da bilmiyorum. Yani onlara söyleyemiyorum. Adam değiller sonuçta yani. Adam değiller anlamında da arkadaşlar hemen kızmayın ya onlara. Ya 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 da bana kızlar falan izliyorsa bana kızmayın. Yani kız adam değil. Ya nasıl söyleyeyim? Bir, bir tane reklamda vardı ya. Bir adam adamlar yapmış diyordu. Böyle bir sürü kadın falan çıkıyordu. Ee, şimdi o reklamın ismini vermeyeyim, sıkıntı falan çıkar başıma. Şimdi şöyle play diyeyim. Oyun daha yeni açılıyor arkadaşlar. Telefondan oynuyorum. Çünkü şifremi bilmiyorum oyunda. Bakalım bir şöyle. Arkadaşlar bir bakalım. Chevy Corvette. Yanlış yazmışlar sponsorluk olmasın diye. Chevy Corvette var. Mustang G T. Dur, Corvette yok ya. Hayır. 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 yüz yetmiş iki yüz dört. Arkadaşlar bunu alacağız. Tamam. Bunu alacağız. Bu belli. İçeriden e, alemin sesi geliyor olabilir. Ben neden geldiğini bilmem. Geliyor mu gelmiyor mu onu da bilmiyorum daha tam. Oyunu yakında performans moduna alıp oynayacağım ya. Bu nedir arkadaşım? Çok kasıyor oyun. Uuu, oyun şu an bitti arkadaşlar. En düşüğe al ya grafiği. Tamam, daha düşüğü yok ama ya abicim niye kasıyor ya bu? Dur, Audi sel diyelim. Yok.
Arkadaşlar kasış biraz bir geçtik. Kasış geçmiş ya. Biz hemen şöyle bir kovretimizi modifiye edelim ya onu. Kasış biraz geçti arkadaşlar. Aa, birileri içeride konuşuyor yine. Bağırıyorlar. Ha, şöyle bir bakalım. Boost. Debilitayin. A V D, E V D falan filan. Upsation. Bu ne ya? Natural diyor. Ya Sleepy natural mi ya bu? Debilitayin. Hayır. Tired. Grip. Break. Flu. Boost. Arkadaşlar ya. Nasıl şeydir? Arkadaşlar ben offroadlara alacağım. Neyse. Ha şunu şöyle. Plaka. Şöyle bir sıfır altı C R T C R T dedim. bir iki altı sıfır. Tamam. Şöyle Ankara Plas'ın plakasına bastık mı? Basamadık. Failed dedi. Plate sıfır altı. Yok, sıfır altı değil sadece. sıfır altı T R yapalım şunu. Oh. Şöyle rahatladım. Arkadaşlar içeriden ses geliyor mu? Ya da ses içeridelerde de. Aa, Sleepy Natural.
Umarım bilgisayardan oynamıyordur. Yoksa biz biteriz. Ya da full güçlendirmemiştir. Başlıyoruz. Driving Empire. Araba çalışsın ya. Nasıl ya? Arkadaşlar bana noob demeyin ya. Nasıl olur? Bir şey oldu. İkinciyim ha. İkinciydim. Birinciliğe yükseldim. Arkadaşlar en düşük grafikte telefondan oynadığım için. O zaman bile kasıyor. Bilgisayardan indirmeme izin vermiyorlar. Ya oyun tam zamanında gitmez ki ya. Arkadaşlar oyunun tam zamanında gitmez ama. World and Survivor. Ay ben bu oyunu çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle World and Survivor'ımızı oynayalım. Ve By Big Games yapmış. Hadi odamıza girelim. Car Parking gibi ya. Ama onun yani daha düşük grafiklisi. Ya arkadaşlar neyse bu videodan bu kadarlık olsun. Görüşürüz ve bay bay.